Bir kere aklımıza iyi şunu koyalım arkadaşlar. Nimet şükür görmezse gider. Nimet şükür görmezse gider. İyice anlayalım ve kabul edelim ki bu büyük hizmetin dibinde bulunmak gibi bir şeref bil istihkak bize ait değildir. Yani istihkakımızdır. Biz buna layıkız. Biz bu işin adamıyız da onun için bu hizmet verilmiş değildir. Sadece lütuf ve ikram olarak bulunuyoruz. Bugün bizim şurada yaptığımız işi büyük allameler, büyük mücahitler, büyük hocalar, büyük alimler yapıyorlardı. Kesat zamanı, insanların bulunmadığı zaman, alimlerin gittiği zaman, kıtlık zamanı. Bunun için Cenab-ı Hak birilerine bu hizmeti yaptırıyor. Ama bu birileri biz olarak buna layık birileri değiliz. Bunun bir ikram olduğunun idrakinde, şuurunda olalım ve işimize ciddi davranalım. Aksi halde ceza gelir. Ceza gelir. Bir Risale-i Nur talebesinin olmadık şekilde başka şeylerle meşgul edilmesi şüphesiz bir cezadır. Şüphesiz bir cezadır. Mutlaka hizmette ihmali var. Mutlaka hizmette noksanı var, yanlışı var. Eğer temel yanlış yaparsa Allah muhafaza etsin, o gidiyor. O gidiyor. Şükürler olsun bu 30 senelik Aczmendi hadisesinde bu şekilde giden 2-3 kişi oldu. Fazla olmadı yani. Zecir olarak giden ve bir daha dönmeyen 2 veya 2 kişi, 3 kişi oldu. Bildiğim kadarıyla. Bunun dışında kimse o büyük zecir tokatını yemedi ama öbür tokatı çok yiyoruz. Hepimiz yiyoruz. Yani her zaman söylüyorum yani. Sen bir Risale-i Nur talebesi olarak, hizmetteki bir adam olarak evinde musluğun contası patlarsa bil ki hizmetinde noksanlık yaptın. O conta yoksa patlamazdı.
Bunun çok tecrübelerini geçirmişiz. Çok yüzlerce, binlerce tecrübesi var bu işin. İlla bir yanlış yapmışsındır. Seni hizmetten alıkoyacak, hizmetin dışında bir şeyle meşgul edecek bir iş çıkıyor karşına. Sebebi hizmette noksanın, kusurun, yanlışın, eksiğin, ciddi davranmamışsın. Zahiren işte ne var? Biz burada işte ders yapıyoruz yani. Zahiren öyle bir şey ama öyle değil işte. Biz eğer bu yeryüzündeki sohbetler kesilirse, bahusus Risale-i Nur ahir zamanın vazifelisi bir eser olarak gadab-ı ilahi çok şiddetli geliyor. 1950'li senelerde bu Sakarya'da bir zelzele oldu. Yer alt üst oldu yani. Şehir gitti, yerine kaynar su çıktı. Silindi, kökten silindi yani. Bu Sakarya, Adapazarı. Yeniden kuruldu orası. Yani Üstad Hazretleri o zaman diyor ki bir kişi orada Risale-i Nur dersi yapsaydı o bela olmazdı orada diyor. Bir kişi. Risale-i Nur dersi yapsaydı orada o bela olmazdı diyor. Risale-i Nur'un vazifeliliği vardır. Bu vazifeliliğe münasip gördüğü kimseleri hizmet erbabı olarak seçiyor, getiriyor, koyuyor. Bazı insanlar biraz hizmet ettim, bir şeyler oldu mu başlıyor şımarmaya. Kendisini bir şey zannetmeye başlıyor. Yanlışa düşüyor. Noksan yapıyor, ona kızıyor, buna patlıyor, buna bilmem ne diyor. Bu zarar. Hem kendisine zarar verir, hem hizmete zarar verir. Herkes her zaman, hiçbir zaman aklından çıkarmayacağı söz şu: biz bu işin layıkı insanlar değiliz. Mahza lütuf olarak hiçbir liyakatimiz, hiçbir kabiliyetimiz, istihkakımız olmadığı halde Allah elimizden tutmuş, getirmiş bu büyük muazzam hizmetin içerisinde hizmet yaptırıyor. O halde o nispette şükretmeli ve o nispette ciddi davranmalı. Aksi halde zarar görürüz. Ve bu muhakkak olarak söylüyorum, seni Risale-i Nur hizmetinden meşgul edecek bir şey başına çıktı mı bil ki sen kusur etmişsin, sen başına bu bela geliyor. Bizim dairemizin durumu bu. Bir ahir zaman vazifeliliği var bu işte. Onun için dikkat etmek lazım geliyor.